Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yüz kattan aşağı inmeyi oynuyorum. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, sağdaki kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Zor dedim.
I came to this town for a couple of days on business. It was a short trip, so why not spend a few days in style?
Your keys, just as you ordered, are best suited with an excellent view and the latest biological defense system.
You know, things have to get better before they get worse, I guess. I just had no idea how bad.
Houston, New Europe, please remain calm and stay inside. Turn on your home biological defense system, and if you have known, directly proceed to the nearest biohazard shelter, women and children. Dear guests, please do not leave your rooms.
I rushed to the phone. I tried everything. Police, nine one one, even hotel service. Something terrible was going on outside. When the screaming ceased, all I heard was satisfied, hungry growling and the sound of flesh being torn apart. And then I was hungry and eventually went outside. It was hell. But I'd rather be killed by a mutant than slowly starve to death. I still have hope. I'll make it out of here.
Arkadaşlar adam ilk önce bir gazeteye gidiyordu. Bu şeyin kötü yani fazla uzun sürmeyeceğini demiş. Ama sonra gittiğinde e, yüzüncü kat yani V I P odası olduğunu gördü. Yüzüncü kata gitti sonra arkadaşlar. Sonra arkadaşlar gazetelere baktı falan dedi. Sonra televizyonu açtığında bu, bu olayın fazla kötü olabileceğini bilmiyordum. Sonra haberlerde böyle şeyler çıktı. Sonra hatta otelde böyle şeyler soruldu. En sonunda adam pencereye bir patlama oldu. Sonra adam da pencereye baktı. Gördü ki patlama olmuş falan olmuş. Sonra adam da demiş ki V I P aramış yani polisi. Ama tabii ki de duyduğu tek şey bir tane kapı sesi ve e, çağrıldığı. Çok kötü arkadaşlar. Böyle Arkadaşlar böyle bir tane şey diye arkadaşlar. Ee, nasıl söyleyeyim size? Böyle bir tane patlamaydı adam da e, gördü nasıl her neyse arkadaşlar siz anlamışsınızdır. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar ilk kattan başlayalım. Çay boş. Çok güzel bir dereceli vurdum. Iska. yüzde seksenle ıska arkadaşlar. Lan yanlış. Bu arada arkadaşlar canımız gitmiyor. Yemin ederim bilmiyorum arkadaşlar. Bir saattir yapmaya çalışıyorum, olmuyor. Maalesef öyle olacak Allah. Maalesef öyle olacak. Neyse sorun değil. Birleşmiyorlar. Bir bırakın sizi. Karakterin o çubuğu. Headshot vurdum. yüz sekiz vurdum. Son sekizlik yedi. Şöyle doksanlık alalım. Lan. Uuu çok güzel. Aa kullanamıyorum. Neyse. Kullanamıyorum. Kullanamıyorum. Neyse sorun değil. Arkadaşlar artık nasıl bildiğini anladım. Ağzını açtığında vuruyorsunuz. Hı. Hı. Bir de şimdi direkt birincisinde yapmalıyız.
Neyse. O da kilitli. Evet arkadaşlar. Şey kazandım. Kuvvet, hız, çeviklik, isabet. Hepsini bir tane. Aa! Biriniz de rahat bırakmadınız. Şimdi arkadaşlar evet. Evet. Artık biliyorum. Kritik vurdu bana. Çık çık. Hadi be. Sıkatacağını biliyordum. Bir de ben nasıl sıkıttım? Hızlı atmayacağım tamam. Hı. Direkt basıyorum. Yüzde doksanlık. Girin ya. Şimdi. Kritik vurdu. Oha. Kalmanı kullanamıyorum ya. Abi ya. Kimi kritik vurursun? Lan ne yapıyorum ben? Bir şey anlamadım. Yüzde doksanlık, yüzde seksenlik. Burada kaman için ne lazım? S P D yedi olması lazım.
yedi. Hmm. Bizim level atlamamıza az kaldı. Level atlıyoruz arkadaşlar. Ay yüzde seksenlik nasıl maske ya? Yüzde doksanlık o. Artık kaman kullanabiliyorum. Lan! Bu ne? Lan ikide bir kritik vuruyor. Lan! Abi kaçtı. Dur iki dakika burada dur, burada dur, burada dur. Arkadaşlar durun. V I P kartını almam lazım. Çok zor şeyler varmış. Bu tarif sadece odamda. Şimdi yapalım güzel.
Arkadaşlar nerede? Çivi var bende. Onun yok. İşte. Yok ya. Allah Allah. Seni pislik herif. Lan. Yan odaya kız. Nerede bu adam? Cin ya bu adam, cin cin. Cinden fark yok. Ah! Dünyada merhaba, hayatta kalan bir tek ben sanıyordum ama arkadaş ihtiyacım yok. Ben tek gerçek şu. Sana bunu vereceğim. Lan! Pislik! Son vuruş! Eee. Ay bu adam bir yerden kaçıyor da nasıl? Ya bir dur bir dur. Oğlum seni biçerim lan. Kritik vurur sizi bunu öldürür. Evet ya, sonunda V I P. Şimdi buldum. Sen benden kaçabileceğini mi zannediyorsun?
Gıda, ekmek,
When it all started.
Türkçe değil. Tüm bunlar patlak verdiğinde bilir, bilirsiniz. İşte sevdiklerinizi kaybetmek çok acıdır. Belki de şanslı, şanslıydım. Şanslıydım. Çünkü dönü, dönüşmelerine tanık olmadım. O anda öldü, öldüler. O şok dalgası kafamızı üstünden asıl bur duran reklam panosunu düşürdü. Düşme önce kırılmış halklar üzerine sağladığını gördük. Zaman akış, akışına bir şöyle kıvamını gelmiş gelişeceksiniz şimdi ne diyor? Gelişeceksiniz. Gelişeceksiniz. Ağır çekim haline aldı. Tam bir adım uzağıma düştü ve hayatta kalan tek kişi ben de, de bendim. Vay be. kırk iki. Allah! Lan nereye indim ben? V I P'ye gel. Şu bunda nasıl bende olmaz? Harcadım değil mi be? Kaç malzeme yaptık, silahlara geçelim.
Daha kötü şeyler yaptık. Şunu niye yapamıyorum? Aa yaptım. Boru. Olur gibi görünüyor. Beşinci kattaydık. Ulan. Boruyla bir vuralım ıska. Boruyla kır. Aa tamam, ikisi de aynıymış. Şimdi borunun sırası. Bu sıra sıra yaptıracağım. Yapıştıracağım. Bu yeni. Allah yine vurdu. Aha! Baba neredesin? üç saattir yet yetmiş yedinci katta bekliyorum. Yoruldum ve acıktım ve korkuyorum. Yazmış. He. Şimdi bir tane kılıç yapacağız. Bir git buradan. Bu daha iyi. Lan. Ya abi şu oyunda bir var ya. Çok gıcıktı. Lan. Yüzde seksen vuruyorum ama çıldıracağım. Hı. Artık zorlaşmaya başladı. Ya abi. Boruyu alacağım. Ben de paspas alacağım yine. Evet. Lan. Bıçak. Bıçak. İşimizi görebilir. Uf, işimizi çok görüyor arkadaşlar. Şimdi şuralara bir geldik. Şundan lazım bana. Hasarı bayağı büyük.
Şimdi ne lazım? Bunlar lazım. Şöyle şöyle. Oo, ben de korktum ya. Tamam. Onu yapamam. Onu bulabilirim. O zaman biz bu silahı yapabiliriz. Aa bakın. Bunlar bunlar. Neyse şöyle seksen, seksen iki. Allah. Burada silahları bir geçelim. Şunlardan da lazım. Şimdi şöyle şuralara bakalım. Hiçbir şey mi yapamıyoruz? Tamam şuraya bir gel. Allah yüksek. Neyse arkadaşlar. Burada bir biz kalalım. Diğerinde atma şakalar falan. Diğerine yerime gideriz. Arkadaşlar daha fazla böyle üst kattan aşağı inmenin e, gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.